Mackolik'ten Analiz Departmanı'ndan herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde Union Saint-Gilloise'ı ağırlayacağı maçı değerlendireceğim. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde topladığı dokuz puanla dokuzuncu sırada yer alıyor. Union Saint-Gilloise ise sadece bir maçını kazanabildi ve yirmi sekizinci sırada yer alıyor. İlk maçlarını kazandılar. Ondan sonra Inter'e, Atletico Madrid'e ve Newcastle United'a ağır şekilde mağlup oldular. Özellikle Inter ve Newcastle mağlubiyetleri ağırdı. Galatasaray ise Şampiyonlar Ligi'nde üç maçını kazandı ve belki tarihinde ilk defa dört maç üst üste Şampiyonlar Ligi'nde kazanma şansı var Okan Hoca'nın elinde. Ee, öte yandan Union Saint-Gilloise da Galatasaray da liglerinde lider. İki takım da son maçlarını, liglerindeki son maçlarını kazandı ve galibiyet almış bir şekilde buraya geliyorlar ama Galatasaray çok yaralandı tabii. Ciddi bir sakatlık sorunu var, ciddi bir eksik sorunu var takımın. Neredeyse on oyuncu eksik. Ee, Mario Lemina'yı da işte bunun içerisine kattığınızda sonraki maçta olmasını beklediğimiz bir isim ama yani Union Saint-Gilloise maçında oynamasını beklediğimiz bir isim ama sonuçta Gençler Birliği maçında sakatlanan oyuncular kervanına o da katıldı. Yani ciddi bir kriz var Galatasaray'da sakatlar, eksikler, cezalar anlamında. Union Saint-Gilloise'ın ise böyle bir problemi, derdi yok. Ee, Union Saint-Gilloise'dan biraz bahsederek başlayalım. Bence Şampiyonlar Ligi'nde aldığı sonuçlar biraz hakkaniyetsiz olmuş bir takım. Yani Newcastle'a da, Atletico'ya da, Inter'e de ilk on beş yirmi dakikada kafa kafaya oynamış, mücadele etmiş, bir şeyler göstermiş ve çok gol kaçırmış. Aksine şanssızlıklarla gol yemiş, savunmadaki tecrübesizlikleriyle gol yemiş bir takım. Ve çok doğal çünkü Şampiyonlar Ligi'nde bu arenada ilk defa yer alan bir takım. İşte bu takımın bu kadar hata yapması, bu kadar savunmada aksak olması doğal ama mücadeleleri bence tekrar söylüyorum aldatıcı olmasın skorlar konusunda. Yani skorlara bakıyorsunuz Newcastle'dan dört sıfır, Inter'den yine aynı şekilde. Ya bu takım o zaman hani biraz e, kolay bir takım mı gibi bir aldatıcılık asla olmasın. Zaten Galatasaray'ın şu an sakatları, eksiklerini düşündüğünüz zaman Şampiyonlar Ligi'ndeki herhangi bir takım Galatasaray'dan kolay olmaz şu an. Özellikle derbide geliyor. Galatasaray'da ciddi de eksik var. Bütün bunları değerlendireceğiz. Galatasaray'ın Union Saint-Gilloise'yi ağırlayacağı maç öncesi bir muhtemel on birleri verelim. Ne çıkıyor, elde ne var onu bir görelim. Galatasaray'da kalede Uğurcan, sağ bekte zaten başlıyor ee, aslında bütün mesele. Hadi şu an için yazabileceğiniz bir numaralı ismi yazalım. Şalay, çünkü Singo sakat. Savunmada Davinson, Abdülkerim, Jakobs, burada bir problem yok. Merkez orta sahada Torreira, Lemina. Lemina'da bir sakatlık varsa Torreira Sara olur ama Lemina'da bir problem olmadığını öğrendim. Önlerinde İlkay, Torreira, Lemina, İlkay. Sağ taraf Sané, sol taraf Barış, santrfor Icardi. Bu Okan Hoca'nın herhalde veya pek çok kişinin aklına ilk gelen on bir bu. Ama Union Saint-Gilloise ve Şampiyonlar Ligi atmosferinde, Şampiyonlar Ligi seviyesinde ben Mauro Icardi'nin şu an on bir başlayacak ve bu şekilde mücadele edecek bir performans ortaya koyduğunu düşünmüyorum. Son maçta çok iyi bir gol attı. Yine kutu içerisindeki o golcülüğünü, poacherlığını konuşturdu ama Şampiyonlar Ligi başka bir şey. Savunmayla çata çat mücadele etmeniz gereken bir alan.
Sürekli zorlamanız, sürekli koşmanız gereken bir alan. Gençler Birliği'ni kapattığınız gibi yarı alana kapattığınız ve sürekli top getirdiğiniz bir maç olmayacak. Göztepe, Gençler Birliği bu tip içerideki maçlarda Galatasaray rakibi kapatıyor, boğuyor, kendi yarı alanına tıkıyor ve oradan sonra sürekli kutuya top getiriyor. Barış veriyor, Kazım çeviriyor, Icardi atıyor ama Şampiyonlar Ligi'nde o seviyede bir rakip boğmayı yapabileceğinizi çok düşünmüyorum. Özellikle Union Saint-Gilloise da maçlara çata çat başlayan, iyi başlayan bir takım ki mesela Inter maçı sonrası hem Chivu'nun hem Dumfries'in hem de stoper Bisseck'in açıklamaları var. Gerçekten karşılarındaki takımdan etkilendiklerini görüyorsunuz. Mücadelelerinden etkilendiklerini görüyorsunuz. Öyle kolay bir takım yok karşınızda. O yüzden ben şunu bekliyorum Okan Hoca'dan. Union Saint-Gilloise üçlü oynayan bir takım. on biri verdiğimizde de daha net bir şekilde göreceğiz. Bu yüzden sağ bekte stoper orijinli bir oyuncuyu kullanmasını bekliyorum. Sol kanatta Şallay'ı atmasını bekliyorum. Santrfor'da da son maçın yıldızı, hatta İspanya maçıyla beraber son iki maçını çok iyi çıkaran, çok iyi santrfor performansı ortaya koyan Barış Alper Yılmaz'ı kullanmasını bekliyorum. Barış Alper sol kenarda da iyiydi ki maçın ekseriyette bölümünü buraya oynadı. Ee, ama başta oynadığı santrfor e, mevkinde de gayet temiz bir iş çıkardı. Sağ bekte Arda Ünyay olabilir ki biliyorum Gençler Birliği maçında iyi bir maç çıkarmadı. Ama onu Arda, Davinson, Abdülkerim gibi bir üçlüyle kullanıp Sane ve Jakobs'u çizgilere bastırıp bu şekilde bir üç dört üç e, dizilimi çıkarabilir Okan Hoca. Ki rakiple birebir eşleşmeyi de daha iyi yapabilir. Torreira ve Lemina'nın merkezde olduğu, İlkay'ın ön tarafa gittiği ve Barış Şallay ile beraber ön tarafta bir üçlü formasyona döndüğü, adam adama eşleşmede en azından bunu kullanacağını düşünüyorum. Çünkü zaten bunu Okan Hoca da çok sık kullanıyor. Galatasaray'ın formasyonu rakip takımın formasyonuna göre şekilleniyor. Adam adama baskı oynayan her takımda olduğu gibi. O yüzden böyle bir üçlüyü daha mantıklı buluyorum. Neden diyecekseniz Union Saint-Gilloise'ın neleri iyi yaptığına bakmamız lazım. Bir defa ön tarafta Rodriguez ve Promise gibi iki tane çok iyi santrforları var. Yani çok iyi dememin sebebi şu. Ön tarafta hava topları kazanma konusunda, stoperlerle boğuşma konusunda çok iyi oyuncular. Rodriguez Şampiyonlar Ligi'nin en çok hava topu kazanan oyuncularından biri ve en çok hava topu yollanan oyuncularından da biri. Yani bu takım Union Saint-Gilloise ben öyle geride pas yapayım, Bodo Glimt gibi işte rakip pres yapsa bile oyunumdan ödün vermeyeyim takımı değil. Direkt uzun vuruyorlar. Şampiyonlar Ligi'nin çok uzun vuran takımlarından biri ve bu uzunlarda da iki tane devasa santrforları var. Şimdi bir taraf Şalay, bir taraf Jakobs olduğunda bu iki oyuncu da stopere dönebilecek oyuncular değil. Stoper yapabileceğiniz, bekten kırabileceğiniz oyuncular değil. İkisi de çizgiye basan, genişlik veren oyuncular. E bu kadar genişlik verdikten sonra da stoperde Davinson Abdülkerim ikilisini Promise ve Rodriguez ikilisiyle eşliyorsunuz. E bu ikiye iki eşleşmelerde Galatasaray dezavantaj duruma düşebilir. Oraya bir tane daha Arda Ünyay gibi stopere dönüşebilecek bir oyuncuyu kullanmak Galatasaray adına mantıklı olur diye düşünüyorum. Kaan Ayhan sağlıklı olsaydı Kaan Ayhan'ı düşünecekti bence hoca ama Kaan Ayhan'da da e, sakatlık sorunu var. Şimdi biraz bahsettim e, Union Saint-Gilloise'dan. on biri verdikten sonra takım oyunundan daha net bir şekilde bahsedeyim.
Kalede Şeperen, savunmada McAllister, Burgess ve sol stoper Lysen ama Lysen son maç sakatlandı. Hocası çok ciddi bir şey olmadığını söylüyor. O olmazsa Sykes. Sağ kanat bekte Halili. Merkez orta sahada bir üçlü bekliyor bizi. Van der Perre, Zargane ve Scholes. Sol kanat bekte Niang ve santrfor ikilisinde bahsettiğim Promise ve e, Rodriguez. Şimdi çok net bir üçlü takımı hücuma çıkarken de üç iki beşi hiç bozmadan kuruyorlar. Atletico Madrid maçında bir fotoğraf var. Niang bir kanatta, Halili bir kanatta ve içeriye girmiş iki tane sekiz, en önde de santrfor. Üç iki beşi direkt böyle kuruyorlar. Yine Atletico Madrid maçından vereceğimiz görsellerden biri. Atletico Madrid'e karşı oyun kurarken santrfor derine geliyor. Orada hemen stoperi oradan çıkarıyor. Beki arkaya koşturtuyor. Bu en çok yaptıkları iş. Galatasaray ön taraftaki Promise ve Rodriguez'in tuzaklarına düşmemeli. Bu iki oyuncu derine gelip burada yaptıkları bağlantılarla veya stoperi oradan koparmakla beraber bekleri sekizleri arkaya sarkıtıyorlar. Buna dikkat etmek lazım. Orada eşleşmeyi ikiye iki yaparsa Galatasaray sorun yaşar. Mutlaka üçe iki sayısal üstünlüğü elinde tutmak zorunda. Bir ihtimal daha var tabii ki. Belki sağ bek gibi oynayabilecek bir sağ stoper Mario Lemina. İçeriği kapatacak Lemina, Davinson, Abdülkerim. Önlerinde Torreira, Sara, İlkay ama Sara da tabii ki şu an için güvenilir bir oyuncu değil Galatasaray adına. Bu iki santrforun özelliğinden bahsetmişken, gücünden bahsetmişken iki tane görsel koyalım buraya. Birincisi Promise'in Atletico Madrid savunmasını yıprattığı bir görsel. Yani zaten ne kadar kuvvetli olduğunu fotoğraftan anlayacaksınız. Bir diğeri Rodriguez'in sırtı dönük bir şekilde stoperi bloklayıp dönüp şutunu attığı bir lig maçından görsel. İki tane çok kuvvetli sırtı dönük oyunu oynayabilen güçlü, hava toplarında etkili santrforları var. Galatasaray'ın buna mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Union Saint-Gilloise'ın iyi yaptığı bir diğer şey Galatasaray'ın da Gençler Birliği karşısında zaafını gösterdiği bir şey: duran toplar. Galatasaray bir zamanlar Süper Lig'in ve hatta belki Avrupa'nın en iyi duran top takımlarından biriydi ki Süper Lig'de uzun süre zirvede yalnız başınaydı. Bunun savunmasında da çok iyiydi. Duran top savunmalarında da çok az gol yiyen bir Galatasaray vardı. Duran topları iyi savunan bir Galatasaray vardı. Ama bu meziyetini giderek kaybeden bir takım görüyoruz. Gençler Birliği karşısında yenen çok amatör bir gol, çok basit bir gol. Galatasaray adına endişeleri daha da arttırdı. Union Saint-Gilloise ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde duran toptan gol beklentisi üretme konusunda çok mahir bir takım. Zirvelerde yer alan bir takım. Evet, hücumda üretkenlik bakımından X G'de aşağılarda yer alıyorlar. Normal akan oyunda e, gol beklentisi üretmekte aşağılarda yer alıyorlar ama duran toptan gol beklentisi konusunda zirveye yakın bir yerde yer alıyorlar. Her maçta da neredeyse duran toptan pozisyon bulmuşlar. P S V Eindhoven'a karşı gol bulmuşlar. Atletico Madrid'e karşı gol bulmuşlar. Inter'e karşı pozisyona girmişler ki Inter, Atletico Madrid bunlar duran top savunmasını iyi yapan takımlar. Evet, Atletico Madrid'in hem Liverpool'dan yediği, bu sene Arsenal'dan yediği Şampiyonlar Ligi'nde ciddi duran top golleri oldu ama en azından Simeone takımları bu işleri iyi beceren takımlar olur her zaman. Yine Newcastle maçında yine Newcastle ki Premier Lig'in duran top savunması konusunda iyi takımlarından biri. Newcastle'a karşı da duran toptan pozisyona giriyorlar. Yani her maçta, istisnasız her maçta duran toptan pozisyona giren bir takımla karşılaşacak Galatasaray.
mutlaka önlem alması ve dikkat etmesi gerekiyor. Bütün bu iyi özelliklerine rağmen, yani iyi oyun oynamalarına rağmen, iyi mücadele etmelerine rağmen onlara maçları kaybettiren çok kötü bir özellikleri var. Tecrübesizlikleri ve savunmadaki amatör hataları. Mesela Inter maçında savunmanın yaptığı hata Lautaro Martinez'i karşı karşıya bırakıyor. Yine Atletico Madrid maçında yaptıkları, son dakikalarda yaptıkları hata Giovanni'yi karşı karşıya bırakıyor. Yani savunmada çok amatör hata yapıyorlar. Newcastle maçında penaltılar yaptılar. Çok ciddi hata yapan, çok ciddi sürekli savunmada aksaklık yaşayan bir takım. İşte burada Osimhen'in olmaması Galatasaray'ın da şanssızlık. Ama baştaki meseleye dönelim. Ya Barış mı oynamalı, Icardi mi oynamalı? Galatasaray nasıl bir formasyonla çıkmalı? Bu stoperlere hataya zorlayabilecek bir oyuncu oynamalı. Bu stoperlere baskı yapabilecek, bu stoperlere stres altında oynatabilecek bir oyuncu oynamalı. Bence bu maçın başında en azından Barış Alper Yılmaz. Elbette Galatasaray'ın ilerleyen dakikalarda kenarda çok iyi bir golcüsü var, Mauro Icardi. Ki Ajax maçında girdikten sonra da çok iyi bir tek vuruş yaptı. Yani tek vuruş konusunda, şut atma konusunda, pozisyona girme konusunda Mauro Icardi'ye güveniyorsunuz elbette. Ama maçın başlangıcında kullanma konusunda en azından ben o kadar güvenmiyorum şu an için. Çünkü Icardi'nin önünde olduğu bir formasyonda, Icardi'nin önünde oynadığı bir takımda baskı gücü neredeyse yarı yarıya aşağı iniyor. Bu kadar savunma hatasından bahsetmişken Union Saint-Gilloise'ın Şampiyonlar Ligi'nde en çok penaltı yapan takımlardan biri olduğunu da hatırlatalım. Mackolik'te analiz departmanında bugün Galatasaray'ın Union Saint-Gilloise ile karşılaşacağı mücadeleyi değerlendirdim. Siz de maç hakkındaki fikirlerinizi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.